Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel lezzetli bir poğaça yaptım. Peynirli rulo poğaça. Sizler de çok beğeneceksiniz. Şöyle yumuşaklığına bakar mısınız? O kadar güzel ki yumuşacık hem de çok lezzetli. İsterseniz gelin birlikte poğaçanın yapımına başlayalım. Hamurumuzu yoğurmak için kabın içerisine bir paket mayayı ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir su bardağı sütü döktükten sonra güzelce karıştırıyorum. Süt ılık süt olacak. Üzerini bir kapakla kapatıp 5 dakika kadar mayanın aktifleşmesi için bekleteceğim. 5 dakika beklettim. Görüyorsunuz mayamız aktifleşti. Üzerine bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Üzerine yumurtanın beyazını ekleyeceğim şöyle. Sarısını da bir kaba koyup üzerine sürmek için bir kenarda bekleteceğim. Bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip şöyle hepsini tekrar karıştırıyorum. Üzerine 5 su bardağı un ekliyorum. İlk önce 5 su bardağı ekleyeceğim. Daha sonra hamurun kıvamına bakacağım. Eğer olmamışsa tekrar ilave edeceğim. Evet, elimle hepsini güzel bir şekilde yoğuruyorum. Üzerine tekrar biraz daha un ekliyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, ben hamuru şöyle tezgahın üzerine alacağım. Daha güzel yoğurmak için muhakkak tezgahın üzerine alalım. Güzel bir şekilde yoğuralım. Elimizi de muhakkak bir kaşık yardımıyla ya da bir bıçağın arkasıyla temizleyelim veya yıkayabiliriz de. Bu şekilde hamuru daha güzel yoğurur, kıvamını daha iyi anlarız. Hamuru güzel bir şekilde yoğurdum. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Yaklaşık 5 dakika hamurumuzu yoğurdum. Tekrar kabın içerisine koyuyorum. Üzerine bir streçle kapatıyorum. Tekrar üzerine bir örtüyle kapatıp mayasının gelmesi için 1 saat bekletiyorum. Hamurumuz güzelce kabarmış. Tam 1 saat beklettim. Şöyle elimi yağlamıştım ben. Bu şekilde şöyle hamurun havasını alıyorum.
Tezgahın üzerine biraz un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine koydum. Şöyle tekrar güzel bir şekilde yoğuruyorum. Bıçakla ikiye ayırıyorum. Hamuru hazırladım. Kabın içerisine koyuyorum. Üzerini de tekrar bir kapatıyorum. Üzerinin kurumaması için. Tezgahı güzelce unluyorum. Önce şöyle elimle açıyorum. Üzerini hafif bir şekilde unlayıp merdane ile kare olacak şekilde açıyorum. Hamurumuzu açtım. Şöyle yarım milim olacak şekilde, çok kalın değil, çok da ince değil. Bu şekilde açtım. Ben şöyle peynir ve maydanoz hazırladım. Karıştırdım güzelce. Siz isterseniz lor peynir de kullanabilirsiniz. Hamurun üzerine peynir ve maydanoz karışımını döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Peynirin yarısını kullandım. Hamuru 2 santim olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim hamuru rulo olacak şekilde sarıyorum. Tabağın içerisine 2 yemek kaşığı kadar pekmez koydum. Görüyorsunuz bir çay bardağına yakında su ilave ediyorum üzerine. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi susamımız var. Tepsiyi de hazırladım. Üzerine pişirme kağıdı serdim. Şöyle bir tane hamuru aldım. Elimle biraz bastırıyorum. Kenarlarını pekmezli suya batırıyorum. Daha sonra da susama batırıyorum. Aynı şekilde yine hamura şöyle bastırıyorum. Pekmezli suya batırıyorum. Daha sonra da susama batırıyorum.
Ve yine şöyle aralıklı olacak şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Diğer hamurları da aynı bu şekilde hazırlıyorum. Ben poğaçalarımı hazırladım. Şimdi 10-15 dakika el mayasının gelmesi için bekleteceğim. İkinci hamuru diğer hamur gibi aynı şekilde hazırlıyorum. Ben ikinci tepsiyi de hazırladım. Bu tepsiyi de bir tarafa alıp el mayasının gelmesi için bekleteceğim. Diğer hamurumuzun el mayası geldi. Hamuru yoğururken bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştım. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ boşalttım. Bunu da karıştırıyorum. Bütün hamurların üzerine sürüyorum. Poğaçalarımız pişmek için hazır. Önceden ısıttığım 190 dereceli fırında poğaçayı pişiriyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Şöyle altını üstünü göstereyim. Şu anda çok sıcak. Aslında bölüp size göstermek istiyordum. Daha sonra bölüp göstereceğim. Gerçekten de çok güzel, çok lezzetli. Hazırlaması da hem pratik hem de çok zevkli. Başka tariflerimde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Gününüz mutlu, sofranız bereketli olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.